İslam ilahi nizamın egemen olmadığı, İslam ilahi nizamın iktidar olmadığı, İslam'ın gerçeklerin gizlendiği, İslam'ın çelişkili gösterildiği, ideolojik şirk ve küfür dinlerin alemlerin Rabbi olan Allah'ın ilahi öğretilerine sınırlandırmalar getirildiği bir çağda yaşıyoruz. Öyle bir çağdır ki Allah'ın muhatap alınmadığı bir çağ. Öyle bir çağ ki toplumların bilerek din konusunda cahil bırakıldığı bir çağ. Evet, bugün maalesef toplum olarak Allah'a inanıyoruz ama inandığımız Allah konusunda bilgisiziz. Peygambere inanıyoruz ama inandığımız peygambere tanımıyoruz. Kur'an'a inanıyoruz, Kur'an'ı okuma, onu yaşama, onu uygulama konusunda tam bir cehaleti yaşıyoruz. Maalesef Müslümanlık iddiası taşıyoruz ama İslam'a ait, Kur'an'a ait kavramları bilmiyoruz. İlah nedir? Rab nedir? Din nedir? İslam nedir? Tevhid, tağut nedir? Hiçbir şey bilmiyoruz. Aslında bu kavramlar dinin özü, İslam'ın asıllarıyla ilgilidir. Yani kişinin Müslüman oluşup ya da Müslüman olmayışla ilgili olan konulardır. İşte bu akşam din konusunu konuşacağız. Din kelimesi istismar edilmiş kavramlardan bir kavramdır. Ve maalesef toplum olarak din dediğimizde namaz, oruç, zekat gibi manalar gelir. Bu çok sınırlı ve sığ bir anlayışla kişilerin anladığı, kişilerin gündeme getirdiği bir din anlayışıdır. Halbuki din ne demekti? Din İslam'da Arapça bir kelime olarak Kur'an-ı Kerim'in, sünnetin içine baktığımızda dinin birçok manalara geldiğini göreceksin. Din siyaset demek, din kanun demek, din yasama, sistem, nizam, teslim olmak, itaat etmek, gelenek, adet, hükümranlık, galebe gibi birçok manalara gelir. Dolayısıyla din, alemlerin Rabbi olan Allah'ın kullarına gönderdiği ilahi bir yaşam, bir hayat nizamıdır. Hatta Allah'ın El-Esmaül Husna isimlerinden bir isim Eddeyyan'dır. Eddeyyan ne demek? Kulun eylem ve söyleminde alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olması, itaat etmesini ifade eder. Dolayısıyla din bir sistem, bir nizam, bir yaşam programıdır. Evet, din alemlerin Rabbi olan Allah'ın siyasi görüşüdür. Din Allah'ın ekonomik uygulamalarıdır. Din Allah'ın ceza kanunları, hukuk normlarıdır. Din Allah'ın kanunları, Allah'ın yasaları, Allah'ın eğitim müfredatı, Allah'ın ahlaki değer yargılarını ihtiva eden Rabbani bir sistem, ilahi bir sistemdir.